Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i yorumlayacağız. Bitcoin'de son durum nedir? Kırılmaması gereken kritik destekler ve kırılması gereken kritik dirençler hakkında konuşacağız. Ve oluşmuş olan formasyonlar bulunmakta. Onlar hakkında da bir değerlendirme videosu yapmış olacağız arkadaşlar. Ve kendi görüşlerimi sizlere aktarmaya planlıyorum arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya başlayalım birlikte. Öncelikle şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bir Fibonacci çektim ve Fibonacci'nin gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Bakın burada kırk yedi bin desteğini arkadaşlar. Dün de denedi. Daha önceki günlere götürmek istiyorum sizi. Bakın burada ikinci temas, üçüncü, dördüncü temas. Burada iki temas var. Burada aynı şekilde. Ee, şurada, şurada, şurada ve gördüğünüz gibi yani kırk yedi bin desteği gerçekten önemli bir lokasyona denk geldiğini görmekteyiz. kırk yedi bin desteğinin verilmemesi gerektiğini ve aynı zamanda Fibonacci'nin önemli bir alanına denk geldiğini de görmekteyiz arkadaşlar. sıfır nokta beş seviyesine geldiğini görmekteyiz arkadaşlar. Peki şimdi şuna bakalım birlikte. Burada aslında oluşmuş olan bir arkadaşlar ters çanak formasyonu mevcut. Çoğu kişi buna omuz baş omuz demiş. Omuz baş omuz formasyonu maalesef ki böyle olmaz. Yani şöyle çizmiş, omuz baş omuz şeklinde demiş. Ama arkadaşlar şöyle bir sorun var. Sağ omuz hiçbir zaman sol omuzdan aşağıda olamaz. Yani zaten neckline çizgisi bu noktadadır ve aşağı doğru kırılmışsa zaten burada omuz baş omuz gerçekleşmiştir gibi düşünebilirsiniz. Yani burada bir daha omuz baş omuz çizmek hatalı olur. Ya sağ omuz yukarıda olacak ya da sağ eşit olması gerekiyor. Aşağıda olan bir sağ omuz arkadaşlar omuz baş omuz formasyonu olarak nitelendirilemez. Başka bir formasyon var, onu göstereceğim. Hemen size şurayı bir temizleyeyim. Evet, aslında burada arkadaşlar bir ters çanak formasyonu mevcut. Bakın görüyorsanız burada bir ters çanak formasyonu var. Hiç omuz baş omuza girmeye gerek yok. Burada direkt olarak ters çanak formasyonu mevcut. Maalesef ki bunu hiç çizmek istemesem de çizmek zorundayız arkadaşlar. Maalesef oluşmuş olan bir yapı mevcut. Hep bunun düzünü çiziyorduk. Bakın burada da ters bir çanak formasyonu oluşmuş. Ne oluyordu arkadaşlar? E, fincan kulp olayına dönebiliyordu ya bu olaylarda arkadaşlar. Burada da aynı şey olabilir. Yani bu ters çanak formasyonunda gidip şöyle bir e, kulp yapabilir. Yani fincan kulba dönebilir. Kulbunu buradan yapıp geri dönebilir. Yani bu olay da gerçekleşebilir. Hala maalesef ki böyle bir formasyonun olduğunu ve bu formasyonun hedefinin de güzel yerlere gitmediğini söyleyebilirim. İsterseniz hemen hedefe bakalım. Hiç hedefe bakmak istemesem de kırk yedi binden boyun çizgisinden alacağım. Gördüğüm maksimum nokta burası. Direkt dik olarak buraya bıraktığımda maalesef ki Bitcoin'i otuz beş binlere kadar atabileceğini gösteriyor ama dediğim gibi ben bu kadar e, sert bir düşüş olabileceğini e, şu an için düşünmüyorum arkadaşlar. Yani tabii ki kırılırsa oluşabilir ama indikatörlerin soğuması gerektiğini ve burada mesela şurada da aynı durum vardı arkadaşlar. Burada da bir ters bayrak formasyonu vardı. Bu ters bayrağı yukarıya doğru hızla kırabildi. Yani böyle bir piyasadayız. Bir haberle geri dönebiliyoruz. Ve ben de arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yani bu yıl dediğim gibi boğa piyasasının devam edeceğini düşündüğümden dolayı ben bu formasyonun açıkçası aşağı doğru kırılma olasılığının daha az olduğunu düşünüyorum. Yani kırk yedi altında iki defa, en az iki defa mumu kapatmamız gerekiyor. E, ayı sezonuna girmemiz için de haftalık M A yirmiyi vermemiz gerektiğini zaten konuşmuştuk. Ona bir daha değiniriz.
Yani oluşmuş olan bu ters çanak olayı biraz canımı sıkıyor açıkçası. Peki şunları bir temizleyelim hemen. Dün Twitter'da da bahsetmiştim arkadaşlar. R S I ve M A C D'nin biraz gevşemesi, hatta M A C D'ye biraz bakalım sizlerle. Önce M A C D'yi yorumlayalım. Burada arkadaşlar M A C D'de de hacimli kırmızı mumlardan sonra biraz impulsif hareketin, yani düşüşün yavaşladığını görebiliyoruz. Şu mavinin biraz daha yakınlaşmasıyla birlikte bu hacimlerin de düştüğünü ve beyazın da daha yoğun olduğunu göreceğiz aslında ve yukarıya yönlü bir tepki yükselişinin gelme olasılığının hala olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bu M A C D de biraz mavi turuncuya doğru yakınlaşmak üzere. Umarım ki biraz daha yakınlaşır. Şimdi bu M A C D'yi kapatacağım ve, ve M A C D üzerinde arkadaşlar yeniden bu yeşil barlar yaktığında da hacimleri kontrol etmeyi unutmayacağız. Yani M A C D bize hareketin, impulsif hareketin doğru olup olmadığını doğrulamamızı sağlayacak olan bir unsur olacaktır. Bunu kapatıyorum artık ve R S I'yi yorumlayacağız şimdi. Saatlikte baktığımız zaman arkadaşlar R S I'ya, saatlikte bakın burada mükemmel bir şekilde R S I e, üçlü uyumsuzluğu yakaladı. Şurada e, yakalamıştı. kırk sekiz altında kapatma yapmadığımız sürece bir sorun olmadığını paylaşmıştım e, arkadaşlar. Zaten Twitter üzerinden bir paylaşım atmıştım. Sonrasında bakın bu R S I'yi böyle yatay konsolidasyon evresine girerek soğutursa bu bizim için sıkıntı. Yani anlatmak istediğim şu. E, indikatörler nasıl soğur onu söyleyeyim. İndikatörler ya böyle bir yatay harekete giderse e, soğur arkadaşlar, böyle yukarıya doğru hafif hafif çıkar ve düşüş için yeni, yeni bir yer açar kendisine adeta. Bunu söyleyebiliriz. Yani bu e, saatlikte düşüş için yer hazırlıyor olabilir. Yani bizim o beklediğimiz tepki yükselişinde indikatörlerin soğutulma aşamasını maalesef ki şu elli bin üç yüz ila kırk yedi bin aralığındaki yatay konsolidasyon ile atabilir arkadaşlar. Yani burada soğutabilir. Bu biraz bizim için sıkıntı oluşabilir. Yani biz yukarıya doğru bir hamle yapmasını bekliyoruz. Bunun olmasını temenni ediyoruz ama arkadaşlar maalesef ki bu da bir e, hareket içerisinde indikatörlerin soğumasına sebep olacaktır. Bunu da konuşmamız gerekiyor. Ama dört saatlikte hala arkadaşlar yani ben bu indikatörlerin pek bir soğuduğunu göremiyorum. Hatta burada gördüğünüz gibi R S I otuzu almış, üstünde de kalmayı başarmış gibi duruyor. Yani ben yukarıya doğru bir atak yapmasını bekliyorum hala. Yani bu tepki yükselişi de olabilir. Onun tepki yükselişi olup olmadığını hacimli barlar yakıp veya mum formasyonlarından anlayacağız. Yani hacimli mumlar yakarsa şuradaki gibi diyeceğiz ki bu dönüş imaresi olabilir. Yani dönüş, dönüş için gerçekten güçlü bir gösterge olabilir. Ama şöyle yavaş yavaş giderse orada da farklı olaylar söz konusu olabilir. Yani düşüşün testi şeklinde yorumlayabiliriz. Peki potansiyel dönüş yerleri neresi derseniz hemen onun için arkadaşlar şurada bir kısa vadeli Fibonacci çekmek istiyorum sizlere. Şurada bir kısa vadeli Fibonacci çekersek hemen arkadaşlar dönüş yerlerini bakın elli iki bin yedi yüz elli üç seviyesi ve elli dört bin seviyesi olarak görebiliriz. Ben aslında potansiyel dönüş yerinin arkadaşlar şurası olduğunu düşünüyorum. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Tam arkadaşlar şu lokasyonlar bence potansiyel dönüş lokasyonları olacaktır. Burası neden derseniz hem yatay çizgimizin direnci hem de eğik çizgimizin direnç noktası olacağı için arkadaşlar burada güçlü bir direnç lokasyonu olacağını düşünüyorum. Yani fiyat bu lokasyona geldiğinde bu da yaklaşık olarak on altı, on altı Mayıs civarını gösteriyor.
Ve ben Bitcoin'de arkadaşlar yani her hafta sonu e, dump geliyordu, düşüş geliyordu biliyorsunuz. Bu hafta sonu acaba pump gelebilir mi diye düşünüyorum yani. Dolar endeksinin de kapanmasıyla birlikte belki yukarıya yönlü bir atak gelebilir ama dediğim gibi bu seviyeler kritik bir direnç bakın. Tam eğik çizginin geldiği yer elli dört bin, yatay çizginin geldiği yerde elli dört bin. Yani bu seviyeler yine bir dönüş lokasyonu yeri olabilir arkadaşlar. Buna da dikkatle izlememiz gerekiyor. Yani ben potansiyel olarak en güçlü direncimizin elli dört bin seviyesi olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında arkadaşlar buradaki Fibonacci alanlarından elli iki bin yedi yüz ila elli dört bin seviyesine geldiğini görmekteyiz. Yani orası da bir potansiyel dönüş yeri. Yani Bitcoin tepki yükselişini yaptıktan sonra oradan sonra yine bir aşağı yönlü hareket yapabilir maalesef. Bu da seçenekler arasında bulunmakta arkadaşlar. Bir de arkadaşlar sizlerle birlikte şuna bakmak istiyorum. Hemen e, Ichimoku'ya bakmak istiyorum. Ichimoku bulutunda maalesef ki Ichimoku bulutunda şöyle bir durum var arkadaşlar. E, bir saatlik grafiği açtığımda dün de konuşmuştuk. Bu bulutun kalınlaşması maalesef ki iyi şeylerin göstergesi değil arkadaşlar. Bulut kalınlaştıkça bu bulutun aşılması da maalesef ki zorlaşıyor demiştik. Bu bulutun kalınlaşması kötü oldu ama dört saatlikte henüz bir kalınlaşma göremiyoruz. Hatta belki potansiyel bir dönüş alanında bile olabiliriz. Yani yukarıya doğru bir sert hareket yapması bu bulutun yeniden kafasını yeşilin kırmızıyı yukarıya kesmesiyle birlikte e, yukarıya yönlü olarak çevirmesine sebep olabilir. Bu da bir diğer faktör tabii ki. Hala tam olarak e, düşüş trendini dört saatlikte doğrulayamadığımızı söyleyebilirim. Yani yukarıya doğru bu bulutun kalınlaşmadan önce atağımız e, bizi yukarıya yönlü hareket yaptırabilir ve bir tepki yükselişi gelmesine sebep olabilir arkadaşlar. Ben hala bir tepki yükselişi beklediğimi tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Peki burada bir de Ribbon'a bakalım. Ribbon'ı da incelediğimiz zaman arkadaşlar dün baktığımızda tam olarak düşüş trendini doğrulayamıyorduk ama maalesef ki artık çizgiler birbirinden ayrıldı. Düşüş trendinin net bir göstergesi olarak bu da arkadaşlar bir faktör olarak önümüzde duruyor maalesef. Ribbon'ın da bu derece düşmesi biraz bizi sıkıntıya soktu açıkçası. Biraz hacme baktığımız zaman hacmin artık e, bence gevşediğini düşünebiliriz. Evet bakın burada da bir gevşeme oluyor. Aslında ne oluyordu arkadaşlar? E, yükselirken hacmin düşmesi e, negatif uyumsuzlukken burada da düşerken hacmin düşmesi aslında bize bir pozitif uyumsuzluk sinyali de veriyor. Dediğim gibi umarım bir tepki yükselişi gelir. Belki o tepki yükselişinde sizler de elinizdeki ürünlerin çoğunu çıkarabilirsiniz ve rahatlarsınız diye düşünüyorum. Yani bu gerçekten stresli olmaya başladı. Herkes ayı piyasası, ayı piyasası diye konuşuyor. Sizin psikolojinizi de tahmin edebiliyorum ama arkadaşlar maalesef ki bu piyasanın riski de bu, kazancı da bu. Biliyorsunuz iki yönlü de çok fazla. Risk de fazla, kazanç da fazla. Maalesef ki bunlara alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Peki. Bir de arkadaşlar saatlikte de Bollinger Bandı'nın yeniden daralmaya başladığını görmekteyiz. Bu da bizim için bir gösterge olabilir. Umarım ki bunu yeniden yukarıya doğru bir tepki yükselişi şeklinde kırarsa Bollinger Bandı'nın da ağzını yukarıya doğru kırmış olacağız. O da elli bin sekiz yüz olarak gözüküyor. Saatlikte elli bin sekiz yüzün yukarıya kırılmasıyla birlikte atakların gelme olasılığının olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.